Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, on dokuzuncu mektuptan Mucizat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyor, okuyorduk ve berekete dair mucizelerin üçüncü kısmına geldik. on dördüncü misal. Başta Buhari ve Müslim Kütüb-i Sahih'e haber veriyorlar ki, daha önce de geçmişti, Kur'an-ı Kerim'den sonra en muteber İslami kaynakların başında Buhari ve Müslim isimli iki alimimizin yazdığı sahih hadis kitapları gelir ki bunlarda bahsedildiğine göre, bunların yazdığına göre Hazreti Cabir'in radıyallahu anh pederi, babası vefat eder. Borcu çok, ziyade medyunun, borç sahipleri de Yahudiler. Cabir pederinin asıl malını guramaya verdi, alacaklılara verdi, kabul etmediler. Halbuki bağındaki meyveleri kaç senede deynine, borcuna kafi gelmeyecek. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ferman etti. Bağın meyvelerini koparınız, harman ediniz. Öyle yaptılar. Peygamber aleyhissalatü vesselam harmanın içinde gezdi, dua etti. Sonra Cabir radıyallahu anh harmandan pederinin bütün guramasının borçlarını, alacaklarının hakkını verdikten sonra yine bir senede bağdan gelen mahsulat kadar harmanda mahsul kaldı. Bir rivayette bütün guramaya alacaklar verdiği kadar kaldı. O hadiseden borç sahipleri olan Yahudiler çok taaccüp edip hayrette kaldılar. Keşke o hayretten sonra kelime-i şehadet getirerek Müslüman olsalardı. İşte şu mucizeyi, bahire-i bereket, apaçık bereket mucizesi, yalnız Hazreti Cabir gibi radıyallahu anh birkaç ravilerin haberi değil, belki manevi tevatür hükmünde o hadiseyle münasebettar, haddi tevatür derecesinde çok adamları temsil ederek rivayet etmişler. on beşinci misal. Başta Tirmizi ve İmam-ı Beyhaki gibi muhakkikler Hazreti Ebu Hureyre'den radıyallahu anh nakli sahih ile beraber haber veriyorlar ki, Ebu Hureyre radıyallahu anh demiş ki, bir gazvede, yani bir savaşta, başka bir rivayette Gazve-i Tebük'te ordu aç kaldı. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ferman etti. Hel min şeyin, yanınızda bir şey var mı, yiyecek içecek bir şey var mı diye emretti. Ben dedim, heybede bir parça hurma var. Bir rivayette on beş taneymiş.
Dedi Efendimiz Aleyhisselam, getir, getirdim. Mübarek elini soktu o heybenin içerisine. Bir kabza aldı, bir avuç aldı, bir kaba bıraktı. Bereketle dua buyurdular. Sonra onar onar askeri çağırdı. Umumen bütün askerler yediler. Sonra ferman etti. Huz mâ ci'te bihi ve edhil yedeke vekbit aleyhiye ve la tekübbe. Getirdiğin heybeye elini daldır, eline geldiği kadar hurmalardan al ve onu hiç asla ters çevirip dökeyim deme dedi. Ben aldım, elimi o heybeye soktum diyor Ebu Hureyre radıyallahu anh. Evvel getirdiğim kadar elime hurma geçti. Sonra Peygamber aleyhissalatu vesselamın hayatında, Ebu Bekir'in hayatında, Ömer'in hayatında ve Osman'ın hayatında radıyallahu teala anhum ecmain o hurmalardan yedim. Başka bir tarikte, başka bir rivayette de, denilmiş ki o hurmalardan kaç yük, kaç deve yükü fi sebillah Allah yolunda sarf ettim. Sonra Hazreti Osman'ın radıyallahu anh katlinde o hurma kabıyla nehb ve garat edildi gitti. Maalesef Hazreti Ömer'in şehit olduğu o karmaşık hadise zamanında diyor, benim o hurmalarım ve o hurma kabı yağma edildi, kayboldu gitti. İşte Hoca-i Kainat Fahr-ı Alemin aleyhissalatü vesselam Kutsi medresesi ve tekkesi olan Suffe'nin demirbaş bir mühim talebesi ve müridi ve kuvve-i hafızasının ziyadesi için, hafızasının kuvvetlenmesi için Dua-i Nebeviye, Peygamber aleyhissalatü vesselamın duasına mazhar olan Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh, Gazve-i Tebük gibi bir mecmai nasta insanların topluca savaş için hazır olduklarını e, bulunduğu bir yerde vukuuna haber verdiği şu mucize-i bereket, bereket mucizesi, manen bir ordu sözü kadar, yani bir orduda bulunan askerlerin tamamının sözü kadar kat'i ve kuvvetli olmak gerek. on altıncı misal başta Buhari, hadis kitaplarımızın sahihlerin başında Buhari, Kütüb-i Sahih'e nakli kat'i ile beyan ediyorlar ki, sahih hadis kitaplarında anlatılıyor ki, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh aç olmuş, aç kalmış. Peygamber aleyhissalatü vesselamın arkasından gidip menzili saadete gitmişler. Efendimizin evine girmişler. Bakarlar ki bir kadeh süt, bir kap veya bir bardak süt oraya hediye getirilmiş. Peygamber aleyhissalatü vesselam emretti ki Ebu Hureyre'ye, ehli suffeyi çağır. Evet, daha önce de bahsetmiştik. Ehli suffe, Medine'de mescidin yanı başında inşa edilmiş olan bir ilim yuvası, bir medrese, bir amfi, bir üniversitenin bir bölümü diyelim. Ve bu üniversite talebelerinin, bu ilim ehlinin yeme içme ihtiyacını da doğrudan Peygamber aleyhissalatü vesselam karşılıyor. Kendisine gelen hediyeleri veya savaşlardan elde edilen ganimetleri ya da bazı Müslümanların e, onların ihtiyaçları için verilmiş olan yiyecekleri, erzakı bu önce kendi ailelerinden önce Peygamber aleyhissalatü vesselam bu ehli suffeye dağıtır, yedirirdi. Burada da görüldüğü gibi kendileri açken, yanında bulunan Ebu Hureyre açken önce ehli suffeyi çağırttırıyor. Emretti ki ehli suffeyi çağır. Ben kalbimden dedim ki diyor Ebu Hureyre radıyallahu anh, bu sütün bütününü ben içebilirim. Ben daha ziyade muhtacım. Fakat emri nebevi için, Peygamberimizin emri için onları topladım, getirdim. Yüzü mütecaviz, yüzden fazla idiler gelen suffe ehli olan talebeler. Ferman etti ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara bu sütü içir. Ben de o kadehteki sütü birer birer her birerine verdim. Her birisi doyuncaya kadar içer, diğerine veririm. Böyle birer birer içirerek bütün ehli suffe o safi sütten içtiler. Sonra ferman etti ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bakiyetü bakitü ene ve ente ukut feşrab. Ben ve sen kaldık, otur sen de iç dedi. Ben de içtim. İçtikçe iç ferman eder. Ta ben dedim ki seni hak ile irsal eden, seni peygamber olarak gönderen Zat-ı Zülcelal'e Rabbime kasem ederim. Yer kalmadı ki içeyim. Sonra kendisi aldı, Bismillah deyip hamd ederek bakiyesini içti. Yüz bin afiyet olsun. İşte şu safi, halis süt gibi latif, şüphesiz mucizeyi, mucizeyi bahire-i bereket, şu beş yüz bin hadisin hafızasına alan, hadisi ezberleyen Hazreti Buhari başta olmak üzere kütüb-ü sahiha ile nakilleri gözle görmek kadar kati olmakla beraber Medrese-i Kutsiye-i Ahmediye aleyhissalatu vesselam olan Suffe'nin namdar, namlı, sadık, hafız bir şakirdi olan Ebu Hureyre'nin umum ehli suffeyi manen işhat ederek, şahit göstererek, adeta umumunu temsil edip şu ihbarı tevatür derecesine kat'i telakki etmeyenin ya kalbi bozuk veya aklı yok demektir. Acaba Hazreti Ebu Hureyre gibi sadık ve bütün hayatını hadise, hadis ilmine ve dine vakfeden ve ve men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve me'kadehu minen nar. Kim kasten benim üzerime yalan uydurursa cehennemdeki yerini hazırlasın hadisini işiten ve nakleden hiç mümkün müdür ki hıfzındaki ehadis-i nebeviyenin kıymetini ve sıhhatini şüpheye düşürüp ehli suffenin tekzibine, yalanlamasına hedef edecek muhalif gerçek dışı bir söz ve asılsız bir vakayı söylesin. Haşa! Ya Rab, şu Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın bereketi hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et. Bir nükte-i mühimme. Malumdur ki zayıf şeyler içtima ettikçe, bir araya geldikçe kuvvetleşir. İncecik ipler topak yapılsa kuvvetli halat olur. Kuvvetli halatlar topak yapılsa kimse koparamaz. İşte on beş envai mucizattan yalnız bereket kısmındaki mucizatı, mucizeleri ve o kısmın on beş kısmından ancak bir kısmını on beş misalle gösterdik. Her bir misal tek başıyla nübüvveti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini ispat eder bir derecede kuvvetliydi. Farz-ı muhal olarak bunların bir kısmını kuvvetsiz saysak da yine kuvvetsiz diyemeyiz. Çünkü kavi ile ittifak eden, güçlü ile kuvvetli ile birleşen kavileşir. Hem şu on beş misalin içtimaı, bir araya gelmesi, kat'i şüphesiz bir tevatür-ü manevi ile kuvvetli bir mucize-i kübrayı gösterir. Yani bu on beş misali hepsini birden göz önüne getirip okuduğumuz zaman, anladığımız zaman çok büyük bir mucize olduğunu ortaya koyar. Şimdi şu mecmudaki mucize-i kübra, şu mecmuadaki mucize-i kübra, bereket mucizelerinden zikredilmemiş olan on dört kısmı ahire mezcedilse, yani anlatılmamış olan diğer on dört kısımla birleştirilse, kuvvetli halatları topak yapmak gibi koparılması mümkün olmayan bir mucize ekber, büyük bir mucize içinde görünür. Sonra şu mucize ekberi sair on dört nevi mucizatın mecmuuna ilave et, gör ki ne derece kuvvetli, sarsılmaz, kat'i bir bürhanı nübüvveti Ahmedi aleyhissalatü vesselam gösterir. İşte nübüvvet-i Ahmediye'nin, Peygamber aleyhissalatü vesselamın peygamberliğinin direği şu mecmuadan teşekkül eden dağ gibi kuvvetli bir direktir. Şimdi cüz'iyatta ve misallerde sui fehmden gelen şüphelerle O metin sakf-ı muallayı, o sağlam, güzel ve muhteşem yüce tavanı sebatsız ve kabil sükut görmek ne derece akılsızlık olduğunu anladın. Yani bu misaller diyor, esasında peygamberlik tavanı ki arş-ı alaya doğru yükselip giderken o yüksek ve yüce tavanı direksiz, yıkılabilecek, köksüz gibi düşünmek, kabullenmek ne derece akılsızlık olduğunu bu şu misaller diyor ortaya koyar. Evet, berekete dair o mucizeler gösteriyorlar ki Muhammed-i Arabi aleyhissalatü vesselam umuma rızık veren ve rızıkları halk eden, yaratan bir Zat-ı Rahim ve Kerim'in, Cenab-ı Hakk'ın sevgili memurudur. Pek hürmetli bir abdi, bir kuludur ki rızkın envaında hilaf-ı adet olarak ona hiçten ve sırf gaybten ziyafetler gönderiyor. Zaten mucize de bu demek. Yani adetlerin dışında, adeti ilahinin dışında Cenab-ı Hakk'ın olağanüstü hadiseleri yaratmasıdır. Yani bir iki kişinin içeceği süt kadar bir süt kasesinden yüzün üzerinde insanın gelip içmesi, kana kana doya doya içmesi mucize değildir de, Allah'ın bir lütfu ve ihsanı değildir de nedir? Malumdur ki Ceziretül Arap, Arap Yarımadası suyu ve ziraatı az bir yerdir. Onun için ahalisi, orada yaşayanlar, hususen bidayeti İslam'daki sahabiler, İslam'ın ilk dönemindeki sahabiler, dıyk-ı maişete, yani geçim sıkıntısına maruzdular. Hem susuzluğa çok defa giriftar oluyorlardı. Yani susuz kalıyorlardı. İşte bu hikmete binaen Mucizat-ı Bahire-i Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam, yani Peygamber aleyhissalatü vesselamın mucize, peygamberliğini ispat eden apaçık mucizelerin mühimleri taam ve su hususunda, yani yiyecekler ve su hususunda tezahür etmiş, ortaya çıkmıştır. Bu harikalar davayı nübüvvete delil ve mucize olmaktan ziyade ihtiyaca binaen Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama bir ikram-ı ilahi, bir ihsan-ı Rabbani, bir ziyafet-i rahmaniye hükmündedir. Yani bu harika hadiseler diyor, Peygamberimize inanan, Allah'a inanan, hatta inandığından dolayı Tebük'e, diğer savaşlara veya hicrete yola çıkmış, malını mülkünü terk etmiş olan insanlara Allah'ın bir ikramıdır, bir ihsanıdır, bir ziyafet-i rahmaniyedir. Zaten bu insanlar inanmıştı. Mucizenin tarifinde de o var zaten.
İnanmış olan insanların imanlarını, ümitlerini, Allah'a olan teslimiyetlerini artırma, inanmayanların da imana gelmesine vesile olma gibi bir hususiyet taşımaktaydı mucize. Çünkü o mucizatı görenler nübüvveti tasdik etmişler, Efendimizin peygamberliğini tasdik etmişler. Fakat mucize zuhur ettikçe iman ziyadeleşir, nurun ala nur olur. Nur üstüne nur olur. Cenab-ı Hak da Celle Celaluhu bu mucizeleri okuyan, bu mucizeleri dinleyen, bunlar üzerinde tefekkür eden bizlerin de imanını kavi eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail etsin. Havz-ı Kevser'in etrafında onunla beraber toplanmayı, Livahul Hamd isimli sancak şerifleri altında bulunmayı cümlemize nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.